Merhaba kıymetli anne adayları. Hamilelik esnasında dikkat edilmesi gereken besinler nelerdir? Hamilelik sırasında çiğ veya az pişmiş et tüketmek, listeria veya toksoplazma gibi bakterilerin bulaşmasını mümkün kılabilir. O yüzden etleri fazlaca pişirerek tüketmemiz önemli olacaktır. Çiğ veya az pişmiş deniz ürünlerinden de kaçınmak gerekli. Özellikle bazı balıklar civa içerebileceğinden balık tüketiminde de dikkatli ve seçici olmamızda fayda var. Çiğ veya az pişmiş yumurta salmonella bakterisinin bulaşma riskini taşıyabilir. Çiğ veya pastörize edilmemiş süt ve süt ürünleri tüketmememiz de önemli. Gebelik döneminde aşırı miktarda kafein alımı günde iki yüz miligramdan fazlası düşük doğum ağırlığına, erken doğuma ve birçok doğum komplikasyonlarına neden olabileceğinden önerilmiyor. Özellikle gebelik döneminde ısıl işlem görmüş sucuk, sosis, salam gibi gıdaların tüketilmemesi de önemli. Bu ürünlerde yüksek sodyum içeriği olabilir, yani yüksek miktarda tuz içerebilir. Özellikle tansiyon yüksek, e, eklemsi ya da preeklemsi yaşayan gebelerde risk oluşturabilir. Bu ürünler fermente ürünler değilse kanserojen etkiye sahip olan yüksek miktarda nitrit içerebilir. Sizlere gebelikte tüketilmesi sakıncalı olan bazı besinlerden bahsettim. Videomuzu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kaydetmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer içeriklerde görüşmek dileğiyle.